Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün tavuk tantuni yapacağım arkadaşlar. Bunun yapım aşamalarını sizinle paylaşacağım. Önce tavuğumun üzerindeki ince zarını, gereksiz yerlerini alıyorum. Tavuklarımı bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Kısa sürede hazırlanabilen tantunim arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Herkes severek tüketiyor. Tavuklarımı bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Umarım siz de yapar beğenirsiniz. Malzemelerim 1 kilo filotam var arkadaşlar. 1 çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Bir yarım çay bardağı su kullanıyorum. Baharat kullanıyorum arkadaşlar. Kırmızı biber, karabiber, tuz, baharatlar bunlar isteğe göre. Önce kızdırdığım tavama tavuklarımı alıyorum. Şu şekilde biraz karıştırıyorum. Üzerine yarım çay bardağı suyumu ilave ediyorum. Hafif karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kontrollü bir şekilde ara ara karıştırarak tavuklar suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Üzerine de limonu kestiğim yarım limonumu koyuyorum. Tavuğumun kokusunu alıyor arkadaşlar. Güzel bir koku aroması oluşuyor. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Tuzumu da ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Tavuklarım suyunu çekti. Yaklaşık 7-8 dakika pişirdim. Şimdi üzerine yarım çay bardağı zeytinyağımı gezdiriyorum. Yarısını da sonradan katacağım arkadaşlar. Hafif soteledikten sonra üzerine baharatlarını koyuyorum.
1 çay kaşığı kimyon atıyorum. 1 çay kaşığı kırmızı biber atıyorum. Tatlı kırmızı biber. Siz isterseniz acı biber atabilirsiniz. Hafif karıştırıyorum. 1 çay kaşığı da karabiber atıyorum arkadaşlar. Bu arada yıkadığım maydanozlarımı ince ince doğruyorum. Salatam için maydanozlarımı hazırlıyorum. Çok lezzetli oluyor. Kısa sürede hazırlanabilen bir tarifim bu tarif arkadaşlar. Ben ekmekle yapıyorum. Siz lavaşla yapabilirsiniz. Lavaşla hazırlayabilirsiniz. Soğanımı da ince bir şekilde doğruyorum. Soğan salatası olarak şu şekilde hazırlıyorum. Domatesimi de küp küp doğruyorum. Ara ara da tavuğumu kontrol ediyorum. Üzerine soğanla domatesimin üzerine biraz tuz ekiyorum. Soğanlarımın üzerine biraz sumak gezdiriyorum. Soğanlarım parçalanmamış, o yüzden elimle biraz dağıtıyorum.
Tavuklarım pişti arkadaşlar. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağımız kalmıştı. Onu da ilave ediyorum. Ekmeğimizi ıslatmak için. Biraz yağlı olması gerekiyor. Hem tavuklarımız daha yumuşak oluyor. Ekmeğimin içine arasını açtım. Tavuklarımın yağını şu şekilde biraz ekmeğimi bastırarak yağlıyorum. Tavuklarımı ekmeğimin içine arasına koyuyorum. Biraz soğanımdan koyuyorum. Tavuklarımın üzerine soğanlarımı ilave ediyorum. Domateslerimi de koyuyorum arkadaşlar. Çok lezzetli oldu. Biraz da maydanoz gezdiriyorum üzerine. Tantuni ekmek aram bu şekilde. Ekmek arası. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.